Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte videoya gireyim dedim. Çok seri video atacağım. İniş. Ee, görevleri bitirip kromatiklerle maç atacağım. Kuşatma mı açayım, bunu açayım bunu. Şimdi yılan çayırı. Bu var mı? Var. Tamam, bunu açalım. Ne diyor? Hasar ver. Şimdi neyle hasar verelim? Hmm. Şimdi bir dakika. Enderliğe göre yapacağım. Az önce geçtim ya. Geçmeseydim iyi. Heh, heh, enderliğe göre. En yukarıda dur, en altta olacak kromatikler. Evet. Böyle sırayla gideceğim. İlk Albay Raf. Sonra Colette, yok sonra Lou, sonra Colette, sonra Surge, sonra Gale diyebiliyorum. Rakip, bizim takıma da kromatik geldi. Bu arada bende kalp emojisi vardı Albay Raf'ın, takmayı unuttum. Al şunu Lou. Sen öldün. Lan lan lan. Sakın. <laughs> Abi boşa gitti. O ultiyi bir alır umarım. Ben bileyim, ben öleceğim, ben öleceğim. Allah. Dur, pusuyor orada. Pusuyor atıyor. Hasar verdi görevimi bayağı verdim. Burada Albay Raf yatıyor. Yatmıyor artık. Sakın. Göstek güzel. Lu al şunu sen. Hayır. Bu arada harita güzel. Yani troll map'ler aksine çok güzel bir harita. Troll map'ler kötü olmuyor ama güzel ayarlanınca güzel oluyorlar ya. Yani böyle saçma sapan her yerde şey olanlar var ya, gole gitmek için direklerden geçiriyorsun hemen hızlıca. Yani Süper Nero gibi. Ben öyle haritaları hiç sevmiyorum abi. Çünkü yani karakterin önemi yok. Mesela bir tane e, şey haritası vardı. Ödül avı çok güzeldi abi. Geleni kesiyorduk. Shelly Nita şeyle ama neden bunları oynuyorum? Eksi yemiyoruz, artı almıyoruz abi. Bu arada güzel bir karakter Albay Raf. Ya o Albay Raf'ı kesin ya. yedi yıldızı var. Peçim yedi yıldız çok. Bu arada Albay Raf'ı kessek kazanıyoruz. Ben ölmezsem de kazanıyoruz. Albay Raf'ı kesersek. Yani Albay Raf'ı kesmeden kazanamıyoruz, artık imkansız kazanmamız. <laughs> Ah! Ya öyleydi bari, yine de kazanamıyorduk ama ölmedi. Bu arada bence ne diyeceğim bulmadım. Bulamadım.
Bu arada ben bunu takacağım. Bu var ama bu daha güzel. Çünkü krallığı çok kötü benim için. Aa! Aa! Sağda Shiba Nita'nın ayısı var. Girerken gördüm. Vallahi girerken gördüm. Sağ, sağ üstte Shiba Nita'nın ayısı vardı. Durdurup geriye alıp bakabilirsiniz, gördüm. Ben gördüm, geriye alıp bakın abi. Gerçekten vardı. Orada nerede lan simge? Heh, burada. üç dakika. Güzel, çok olmamış. I got an idea. Lan! Ben o aksesuarı basarım. <laughs> Bu arada Albayrak'ı fullleyeceğim. Normalde kromatikleri fulllemiyorum. Bir tek Colette'i fullledim. Neden Albayrak fullleyeceğim? Çünkü Albayrak'ın yıldız gücü açı, aç, açıyı iyi, açıyı. Açıyı iyi. Şimdi ben yine aksesuar basmaya giderken. Bu arada Rico çok kötü attı. Aksı basamadım. Şurada sushi var ya. Burada Rico zaten, bunu biliyorsunuzdur. Ha, öldüm. Ölmedim. Öl öleceğim. Tikin mermilerini yememeye çalışıyordum. Bu arada Lou'yu bir önceki videoda gösterdim. Albayrak'la vesesinde. Lou büyük farkla yendi ya. Çok şaşırdım yani. Yine kafa attı ya. <gasps> Sen oradan zıplama. <laughs> Şubri. Şubri bak şubri. Öldüm. Aa, öldüm. Dun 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 dun. Bu daha çok iş yaptı bence. Dun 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 dun. Lan deneye bastım. Yok. Çıkamıyorum. Çık yazmıyor. Kontrol düzenleme. Eee Colette gelmedi. Açık dur kapa şunu. Geldi. Bir de bunda kalp atalım. Bu Burada Lou'nun kalbi çok kötü, o yüzden atmıyorum. Ya Kral Lou'yu neden sevmiyorum? Pançil. Pançil. Ee, yine kromatik geldi.
Bu arada Colette'in aksesuarı bazen bak. Bakın bin beş yüz otuz dokuz vurdu. Evet. bin sekiz yüz altmış beş. Tamam, bu canı fullken bin sekiz yüz altmış beş yiyor aksesuarsız. Şimdi aksesuarla atacağım. Ne kadar vuracak bakacağız. Hmm, dur. Vurmayın o boğaya. Vurma vurma. Abi bu aksesuar bozuk mu? Ben anlamadım ki. Sana ulti atmayacağım. Kırın ya. Hop, bir daha ulti doldurdum. Aa, çok kötü attım zaten. Hmm. Bu arada bayağı hızlı atıyorum videoları. Neden bilmiyorum. Çünkü video çekesim geliyor. Ayrıca e, şey biz P U B G oynayacaktık. Şarjım bitti tabletimin. Oynayamadık. O yüzden şey yapıyorum. Telefondan bir video çekem dedim. Eee. Oh. He. Şurada Çince yazılar var ama anlamıyorum. Shiba sanırım Çince bir şey. Orada, orada Shiba Nita'nın kafası, yani Shiba Nita'nın ayısının kafası vardı. Ben gördüm. Aa, çok kötü attım ultiyi. Ya boşa gitti aksesuar. Bu arada ölürsem kaybediyorsun. Aa, kaybettik. Aa, kazandık. Ne kadar da değişik bir şey. Bir de aynı böyle harita açılırsa göstereceğim. Dur. Ödül avı bitti ama dur ne geldi bakalım. Hmm, kullanalım. Nerede al bayrağı? Colonel Ruffs. Şu çok güzel abi en sondaki. Silahlı çok güzel. Hı, abi dikkatli bakın. Eğer bilgisayardan izliyorsanız sıfır beş hızla bakın. Ama bir dakika, böyle harita çıktı. Ya böyle haritalardan nefret ediyorum misal. Bu, burada en O P'si bence Carl olur. Ya da Colt, e, Sprout. O kadar. Bir de atıcı bir şey. Tik. Misal. Ya keşke hangi harita çıkacağı görünse buna göre seçsek karakterleri. Ben direkt giderdim burada Colt alırdım misal. Orası <laughs> öldünüz, yazık ya. <laughs> <laughs> Burada bu bana neden dört yüz vuruyor diye sorarsanız yıldız güç. Ben seni alırım. Sana yemin edemem çünkü sattı. Abi şu şeyli ulti attıkça yer açıyor. Vallahi orada sıkışıyoruz, ölüyoruz işte. Sen gel, sen gel. Öldün sen öldün. Abi orada sıkışmak çok kötü bir şey ya. Hayır. Ben buradayım. Bu arada tip çok iyi bastı. Aksı. Boşa gitti, biz de şaşırdık. Kime sorsak çok yakışırdı. O ulti nasıl tutmaz ya? Nasıl ya? Ben anlam. Hayır, sana vursun. Pat! Evet. Öldüm. Bu arada ben yine Colette'le girdim. Bitti. Geldik. Odadan basıldım. Dur kilitleyeceğim. Lan git. Video kaydı açık. Oğlum bak git. Kilitledim. Neyse. Şimdi alacağız. Surge. Arkadaşlar dikkatli bakın. Eğer öyle harita açılırsa yine ya abi bildiğin daha güzel harita çıktı ya. Tik mi ya? Evet. Ben buradan kaçamadım. <laughs> Bu arada şuradan ışınlanmaz belki. <laughs> Ya abi ben neden bastım o aksesuarı? Hala onu düşünesim var. Zıplamasanıza. Şoo. Aa Dynamite'cim tok tok tek tek dedim. Selamün aleyküm. Hayır. Hayır kume selam. Hayır aleyküm. <laughs> Bibi ne oldu gördünüz değil mi? Bibi gördünüz değil mi? Aa öldük. Tik kafa atmış. <laughs> Edgar. <laughs> Ay. Troll maç. Dün dün dün. Bu arada ben o çimende pusacağım.
Açamazsın ki. Ee, açamazsın.
Ya bir şey yapmayacağım.
He he yapmayacaksın yalancı. Ee, yemin edemezsin.
Yemin ederim. Bütün yemin etme sözlerini ediyorum.
He he ediyorsun. Edgar zıplama. <laughs> Açmayacağım.
Niye?
Sana niye?
Niye?
Ya sana ne ya? Açmayacağım.
Ya bir aç.
Hayır. Videoda hiç kapı açan...
Açık mı?
Ne?
Ne?
Tabii ki. Evet.
Kapasana.
Hayır. <laughs> üç level olayım bari.
Ya şurada Brawl Stars'a gireceğiz ya.
Yanıma gelme o zaman. İnternet gitti. İnternet connection. Vallahi basıldım, internet oldu. Kabul hata. Tamam, son olarak kale. Kale ka ka kale bir baksan. Ne? Bir dakika. Wait a minute. Tamam dur açıyorum. Akışlar bir dakika. Akışlar devam ediyoruz. Tam yine istila edildim. Kuzen tarafından ama çalamadım kilini.
Bu arada bu haritada bir çok kötüymüş.
Eee trolledim. Edgar çaldığın o kalbi yerine koy lütfen.
İnternet açık mı?
Hayır. Te teyzeme bağlın.
Açsana.
Vallahi ben telefondan bağlanayım. Cakir. Öldüm öldüm öldüm. Ben net öldüm. Tara yok ediyor ultisi varsa ya.
Telefonu alacağım geleceğim.
<laughs> Uçurdum. Seni hareket attıracağım. Attıracağım. Bir dakika, bir dakika. You can uçmak. Hayır. No, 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 no. Devam ediyoruz. Maç bitiyoruz. Tarayı ben keseceğim. Başaramadık ha.
Ben kestim.
Çok beleşti maç ya.
Ah, ödüm.
Bir tane de duvar maçı atalım mı? Duvarın içinden geçme bug'ı maçı atalım.
Tamam da. Şunu basacağım bir tane.
Hello.
Lazım.
Çocuklar sessiz oluyor musunuz?
Evet. Cin bug'ını yapalım.
Merhaba Fethi Bey.
Gel bana.
Merhaba Orkun. Ufuk selam.
Bayram şey yapmaya çalışacağım.
Aç şunu. Al abi.
Bayramla bir şey.
Abi hiç uğraşma ya.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Süre zaten şimdi kapayacağım videoyu. Hızlı olun.
Mortis.
Yok istediğini al.
Evet.
Zaten cinle duvardan geçeceğiz. E canı az olan bir şey alaydın.
Pazartesi gibi bir cumaydı sanki, değil
Dur cin.
Tamam.
mi?
Şuna az olan bir şey alayım.
Hadi hızlı hızlı hızlı.
Tik tik.
Yoğun
Dans edeyim.
Neyse. Yapma. Yapma lan. Hı, ne yapıyorsun?
Buraya ayak giremez. Ben de girdirtmiyorum.
Aa, senin de çorabın var.
Ben de girdirtmiyorum bak. Ama çalışıyorum yani.
Alhas, o telefonun şarjı az oğlum. Şarjı biterse internet kesilir.
on iki. İnternet açık değil. Gel. Gel koçum.
Gelemiyorum ki, internet yok.
Gel. Lan kesme. Ya!
İnternet yoktu, hiçbir şey yap yapamıyordum.
Nasıl kestin o zaman?
Ya bilmiyorum, böyle böyle oturup basıyordum bir yerde.
Basmayacaksın o zaman.
Keşke bu karakteri almasaydım.
Keşke Carl alsaydım. Double bug yapardım. Bir dakika. Bir gelsene, suyun üstünden atlar mısın?
Hı hı. Alhas şunu tak.
Başaramadık. Bir dakika, oradan geçebilir misin sarmalı yılanla? Biraz daha ittirdim çünkü seni. Bak bir daha ittirdim. Geçmiyor.
Lütfen.
Cine ultisiyle ne yapar arkadaşlar? İter, çeker değil mi? Yanlış bilgi. İter.
<laughs> Evet, daha fazla.
Dıh.
Ben Carl olayım.
Hayır, karlı bug'ı gösterdik.
Sen de
Primo al.
Hı, Carlo.
Primo al.
Primo. He, sen de Mortis al.
Öyle yapacağız zaten.
Ben şu hızlamayı alayım. Sana bir şey olmasın.
Bu arada o meteor aşırı kötü bir aksesuar. Tutturamıyorsun.
Duramıyoruz yani. Sadece troll maplerde iş
Telefonu şarjı
Tamam.
yok olan. Sadece troll maplerde yok.
Gel gel.
Buraya değil. Şarjı senin yatağa attım.
Şarj.
Senin yanın deminki yerde. Demin.
Nerede? Heh, burada. Yok. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Ulti atmadım.
Evet bak sen oraya gidiyorsun, ben de ultimi basıyorum.
Arkadaşlar duvarı kırmadan atmadı ultiyi. Başaramadık abi. Ultini doldur. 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 Tamam bir dakika canım dolsun.
Şuraya geç.
Hayır ha. Çimen zorunlu mu ki?
Ee, inşallah.
Hayır değil.
At ama uzaktan at.
Bak tam uçağa gelecek oğlum bak böyle. Bak böyle atmak gerekiyor.
Lan duvarı kırdın. <gasps> Sakın dur.
İki mi vuruyor değil mi bunun ultisi?
Tamam at. At at benim canım doluyor. Ama iyi at, ben atacağım yoksa. At. Sen başaramıyorsun.
Hep başaramadık hep.
Bir dakika bir daha deneyelim, dur kesme.
Lan lan o bin iki yüz altmış vuruyor. Oha.
Artık değil bak sen. At hadi ulti lan dello. Dur buraya. Hey. Atamadı bence. At. Kesemedim. Öyle mermini harcayıp ölürler işte. Abi ben alacağım Primo'yu. Sen ata. Aa, üzgün emojisini çıkarmış çocuk. Yani hıyarlı yoğurt.
<laughs> Niye yarılıyor?
Ne öyle? Yalan mı arkadaşlar? Merhaba arkadaşlar. Bir dakika kesmem lazım.
Neden?
Akışlar devam ediyoruz. üç dakika pardon. Lan niye beni kessin? Sak. Sakın. Öyle. Geç şuraya lan. Neredesin?
En ortadayım bak burada.
Hmm. Yarışmacımız Alhas geliyor. Taş. Korkusuzum ben. <laughs> Geç sen.
Korsusun sen.
Ya dur sus.
Ya ver ben deneyeceğim. Ben, bu arada video kaydı açık değil.
Açık.
Evet.
Hadi bakayım.
Ya ver ben de deneyeceğim.
Ya bir dakika. Oğlum video bitecek. yirmi dakika nasıl çektiğimi onu da bilmiyorum. Kırdım. Ah kırdım kırdım. <laughs> Ya bir dakika.
Ya ver ben de deneyeceğim.
E aksesuar
Çık.
Bak.
Adama
Ya geç oraya.
Yarışmacımız Radaksa duvarı kır kırdı.
Hadi lan.
<laughs> Ben atacağım. Dur dur. Belki çimensiz oluyordur. Hayır. Hayır. Atma. Atma. <laughs> Atma.
<laughs>
Atma. Tamam geç ulan. Güzel attı. Yine kırdık.
Sen var dostum geldi. Korkusun. Bak gitmişsin.
Bence o kaldı. <laughs>
Çünkü abi bu kadar denedik.
My name is Deli Alhas. Dun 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 dun. Bir daha denek mi? Ya da ya da video bitsin.
Hayır.
Ve video bit ve video bi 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 biter bi biter o. Nasıl yirmi iki dakika video çektim o.